Herkese merhaba arkadaşlar. Sessizce Bir Aşk kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Erkan Meriç'ten yeni paylaşımlar geldi arkadaşlar. Sık sık yepyeni en özel paylaşımları yapan yakışıklı ve karizmatik oyuncumuzun en son paylaşımı yine çok beğenildi. Evet arkadaşlar, yepyeni paylaşımlarından hazırladığım yepyeni videolarımı beğendiyseniz Sessizce Bir Aşk kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yepyeni görüntülerden, en son paylaşımlardan, oyuncuların özel hayatlarından hazırladığım yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.